Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Nintendo Switch ikinin hikayesini size bildiğim kadarıyla anlatacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Nintendo Switch ile ilgili biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Yani Nintendo Switch bir ile Nintendo Switch hem elinde hem televizyonda hem de masa üstünde kolları çıkartıp oynayabileceğim bir konsol. iki bin on yedide çıktı ama zamanımıza göre ortalama bir şekilde. İster tek başına ister arkadaşlarınla da oynayabiliyorsun, oyunlara bağlı. Bu şu anda Nintendo Switch birin ana bilgileri. Sonrasında Nintendo, Nintendo Switch Lite diye bir şey de çıkardı. Nintendo Switch Lite biraz daha ucuz ama sadece elden oynanabiliyor arkadaşlar. Kolları çıkmıyor, T V'ye de bağlanamıyor, yani televizyona. Ama tek takılmak isteyenlere göre iyi yani. Sıradaki modelimiz Nintendo Switch O L E D. O L E D ekranlarıyla renkleri daha parlak, siyahları da daha siyah görüyoruz. Renkler daha canlı olarak, kasa kalitesi de bayağı sağlam olarak geliyor. Pil süresi de dört buçuk saat, beş saat arası oluyor. Sıradaki Nintendo Switch modelimiz Nintendo Switch iki. Daha yeni çıktı bu yıl hatta. Elinde tutarken bin seksen piksel kalite, televizyona bağlandığında dört K görüntü veriyor. Yeni Joy-Con'lar sayesinde daha sağlam tutuluyor. Pil süresi olarak biraz daha kısa. iki saat iki buçuk saat oluyor. Ve birazcık da oyunların üstünden geçelim. Bazı oyunlar bedava. Mesela Fall Guys, Fortnite, Brawlhalla gibi ama bazıları paralı. Mario Kart Deluxe, Mario Odyssey gibi oyunlar. Türkiye'de özellikle fiyatlar biraz yüksek çünkü dolar üstünden satılıyor ama bazen indirime giriyor. Zamanında yakalarsak güzel bir şekilde alabiliriz. Eğer Nintendo Switch iki almayı düşünüyorsanız sabırlı olun, plan yapın, para biriktirin ve kesinlikle vazgeçmeyin. Ben almayı çok istiyorum. Bu videoda anlattığım her şeyi kendim araştırdım. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz, yorum da yapabilirsiniz. Görüşürüz dostlar. Bay bay.